Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlar ünitesindeyiz. Test yirmi iki, fonksiyonun tersi iki alt başlığımız. Şöyle yapalım. bir. Hangi fonk-, fonksiyonların hangilerinin ters fonksiyonu vardır? Tersi vardır. Burada senin bileceğin ilk unsur şu. Tersinin olabilmesi için iki unsur lazım. Birinci unsur fonksiyonumuz birebir olacak ve örten olacak. Şunu kesinlikle unutma. Peki sorunun içine verelim bu bilgiyi. Tam sayı yazdın. Sonuçlar hep tam sayı olacak. X eksi bir. Yani y eşittir x eksi bir. Her yazdığın x'in bir eksiği y ise her tam sayı başka bir tam sayıya gider değil mi? Birebir bunu sağladı. Örten midir? Evet. Şöyle düşün. Yazdıkların eksi sonsuzdan artı sonsuza bir tam sayı. Ne x yazarsan bir eksiği var. Yine eksi sonsuzdan artı sonsuza gider, örtendir. Yani birebirdir ve örtendir. O zaman bunun tersi vardır. bir olacak. birin olmadığı şıkları eledim gitti. iki. Şöyle bu alta yazayım. Y eşittir x artı iki. Yine yazdıklarım dikkat et. Eksi sonsuzdan artı sonsuza tam sayı yazıyorum. Hep iki fazlasını alacağım. Eksi sonsuzun iki fazlası, eksi sonsuz, artı sonsuzun iki fazlası, artı sonsuz. Sonuçlarda yine eksi sonsuzdan artı sonsuz örten bire bir midir? Evet. Ne tam sayı yazarsam yazdığım x'ler hep farklı farklı. O zaman iki, iki fazlaları da farklı olacak. Bu da bire bir ve örtendir. O zaman tersi vardır. iki de olacak. ikinin olmadığı şıkkı da attım. üçe bakıyorum. Burada bitiyor gelecek. Dikkat et. iki x eksi bir. Bu bire bir midir? Evet. Her yazdığın x için ne diyorum? bir yazdın, üç yazdın, dört yazdın, yedi yazdın. iki katının bir eksini yaz, alıyor ya bu fonksiyon. Hepsi farklı. bire birdir ama örten değildir. Neden? Yazdığında çıkan sonuçlar tam sayı yazıyorsun ya. Sonuç iki eksi bir. Hep tek tam sayılardır bunlar. Tamam mı? E, o zaman burayı tamamen örttü mü? Örtmedi. Boşta eleman kaldı. O zaman hx eşittir. Sallıyorum. Ax artı b formatında bir fonksiyonun örten olabilmesi için tek şans var. A'nın x'in katsayısı var ya a. Onun mutlağı bir olacak. Yani onun katsayısı ya eksi bir ya da bir olacak. Bunun dışında bir katsayı örten yapmaz. Hangilerinin tersi vardır? bir ve ikinin. bir Denizli. Aha yakaladık. Fonksiyonun tersi varmış. A en çok ne olur? Katsayı, x'in katsayısı bir olacak. Katsayısının mutlağı daha doğrusu. Neyin mutlağı birdir? Ya eksi birin ya birdir. A'nın alabileceği değerler eksi bir ve bir. En fazla olan istiyor. bir alırım. iki Ceyhan. Şimdi şöyle düşün. Fx'i arıyorum ilk önce ben. Tersini bulurum, tamam mı? iki x değil. O zaman x gördüğüm yere de x bölü iki yazarsam bu bunu götürür. X bölü iki, x bölü iki yazayım. O zaman fx x bölü iki ile dördü çarptım mı iki x. Bu aradaki eksi miydi? Arada şöyle kaldıralım. Ha, x bölü iki şöyle yazayım. Ha, eksi bir. X bölü ikinin iki çarptım mı x kalır. X artı bir. E tersini bulmak kolay.
Ne yapıyorduk? Taktiği verdik. Şuralara dokunmuyordun çapraza. Sağa yata. Bunun eksilisini işaret değiştirmişin x'in önüne alıyordun. Eksi bir de x'in önüne geldi. Eksi x eksi bir bölü x. Bu da buraya eksi iki olarak geliyor. Dikkat et, şöyle bir şey yapmış. Böyle de verebilirdi. Vermemiş. Yukarıya aşağı eksiyle çarpmış. Güzel göstereyim demiş. X artı bir oldu. Aşağıya eksiyle çarptı mı iki x iki eksi x olacak. üç Ceyhan. Şimdi içeriği x yapayım ilk önce. Sonra tersini bulurum. X, bunun tersi x yerine ne yazabilirim? X artı bir bölü iki yazarsam bu bunu götürecek. Bu da bunu x kalacak. X gördüğüm her yere şöyle şu yukarıyı da kapatmak istiyorum. Her yere x gördüğüm her yere ne yazacağım? X artı bir bölü iki. O zaman buraya fx olacak. X artı bir bölü ikini ikiye çarptım x artı bir, yanında da bir var. X artı iki. X gördüğüm yere x artı bir bölü iki yazarsam sadeleştir ikini ikiyi dağıt, iki x artı iki bir çıkar. iki x artı bir. Bunu buldum. Tersini istiyor. Aynı taktiği burada tekrar tekrar uyguluyoruz. Şunlar değişmeyecek. Tamam. bir eksi bir olarak x'in önüne geldi. Eksi x artı iki. iki x. X'in katsayısı olan bir de buraya eksi olarak geldi. Bu defa aynısı var. dört Bursa. Hemen geldik beşe baba. beşte bana ne diyor? Şöyle bu biraz fazla mı büyük oldu? Evet. Tersini buluyoruz. Şimdi fx yerine y'yi yaz. Eşittir x artı y bölü x artı iki. Fonksiyonun tersini bulunca x'i yalnız bulmak için x'i yalnız bırakmak amacımızdı. İçler dışlar yapalım. Yx artı iki y eşittir x artı y. X'i içinde bulunduranlar yan yana gelsin. Bunu da karşıya atalım. Y x'in yanına eksi x geldi. Bunu buraya attım mı eksi y olacak. Şimdi x parantezini alayım şurayı. X parantezinde y eksi bir eşittir eksi y. X'i yalnız bırakırsan eksi y bölü y eksi bir. Böyle de girebilir. Yani yukarıyı genellikle eksi istemez böyle. Aşağıda yukarıyı yine eksiyle çarpayım. Bu artı y olur. Y eksi bir de eksiyle çarpıldı mı bir eksi y olur. Ne yapıyorduk tersini? Bu x'ti. Tersini bulduk. X yerine f'in tersini yazıyorduk. Y yerine de x yazıyorduk. X bölü e, düzgün yazayım. X bölü bir eksi x bunun tersi olur. beş Adana. Aynı mantık baba. X eşittir bir eksi fx yerine y yazıyorum. bir artı y. İçler dışlarımı yapıyorum. X artı xy eşittir bir eksi y. X tamam. X parantezinde e, tamam. Tamam, bir eksi y. Hah, hatamızı şöyle yapacağız az daha, özür dilerim. Tamam. X'i yalnız bırakmak amacımdı. Evet, güzel. Bakın ne, niye hata yapıyorsak burada. X'i yalnız bırakmak amacımızsa ulaştık amacımıza. Bunun yerine eksi bir yazıyoruz. F'in tersini yazıyoruz. F eksi bir x. Y yerine de x yazıyoruz. bir eksi x bölü bir artı x. altı Bursa.
Şimdi dikkat et. Biz bunu soruda anlattık önceki testlerde. Bu fonksiyonun kendisini tanımsız yapan, bu da tersini tanımsız yapandı. Şimdi x'i yalnız bırakmak amacımızdı. Fx yerine y yazarak görünür hale getireyim. Bölü x artı bir değil mi? Pardon. Fx yerine y yazacaktık. Tamam. X'i yalnız bırakmakta amacım otomatik geldi. X yerine f'in tersini yazalım. Y yerine de iki x yazalım. iki x eksi dört bölü x artı bir. F'in tersini tanımsız yapan nedir burada? Eksi bir. F'in tersini tanımsız yapan buydu. O zaman b eksi bir. Güzel buldum. E fonksiyonu terse çevireyim. Tersi ise normale çevireyim. Yine aynı mantık. Ter, normalden ters fonksiyona giderken ne iz-, yol izliyorsak tersten düze geçerken de aynısını izliyoruz. Bunlara dokunmuyorum. Bunların yerini değiştiririm. bir buraya eksi bir olarak gelir. Eksi x, eksi dört, x'e dokunma. iki buraya eksi iki olarak gelir. Tamam, güzel. Bu fonksiyon normal hali. Normal halinde sıfır yapan değer de a. Normal yapan nedir arkadaşlar? A. E, tanımsız yapan nedir? A. E burada iki olduğunu görüyorum. A'nın da iki olduğunu görüyorum. A ile B'yi çarp. Eksi bir ile ikiyi çarptım mı? Eksi iki değer olur. yedi Adana. Şimdi makine mantığını görmen lazım. Gofx G'nin içinde fx sekiz x artı iki. Bak şimdi. G'nin içinde fx neymiş? dört x artı bir. Neymiş? sekiz x artı iki. Şimdi G X makinesinin nasıl çalıştığına bakalım. Bak içeri bir şey yazmışsın. iki katına çıkmış. X yazarsan da iki x olacak sonucu baba. sekiz Bursa. Aynı mantık baba. Şimdi dikkat et. X'i yalnız bırakmak amacımızdı. Kafamız karışmasın diye fx yerine y yazayım. iki y artı yedi bölü y eksi üç. Artık ne yapıyoruz? Y, x'i yalnız kaldığına göre onun yerine ters yazıyoruz. Y yerine x yazıyoruz. F'in tersini buldum. dört istiyor. X gördüğüm her yere dört yazarım. iki kere dört sekiz. yedi daha on beş. dört eksi üç bir. on beş bölü birden de on beş cevap gelir. Bu taktikleri kaçırma. dokuz Edirne. Tamam. Senden istediğini bil ki yorum yapabilirsin. Bu ne demektir? G fonksiyonunun içinde f üçtür. Şimdi f üçü bulalım. Yani şu içerinin üç olmasını istiyorum. Ne yazarsam üç olur. Onu bulmak için de içeriği, yani üç olmasını istediğim kısmı, üç olmasını istediğim kısmı üçe eşitliyorum. dört x eksi dörtten x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Tamam mı? Tamam, şöyle yapalım. X gördüğüm her yere eksi bir yazayım. F dört, e, F üç pardon. Amacım üç yapmaktı zaten. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam G eksi bir eksi altı da eksi yedi. Bu ne demekmiş? G eksi yediye eşitmiş. Yazdım içeri. G'nin tersinde bileşke G eksi yedi. Bir fonksiyonun tersinin düzü birbirini birim e, işleme girdiğinde, tersine kendisi işleme girdiğinde birimi verir. Yani ne demiştir? Anlatmıştık. Birbirini götürür gibi düşün. Burada kalan sonuç olacaktır. Eksi yedi. on Adana.
Şimdi aradığını bil demiştik. Şu ne demektir? F'in içinde f sıfır. Şimdi bir ilk ana noktamdan başlayayım. F sıfırı bulmaya çalışayım. X gördüğüm her yere sıfır yazayım, bakayım ne çıkacak. F sıfır üç kere sıfır sıfır yazmaya gerek yok. F'in tersinde dört kere sıfır sıfır beş ekle beş. Bu ne demekmiş? F sıfır F'in tersinde beşe eşitmiş. Yani F içinde F'in tersinde beş. Düzle ters birbirini götürür mantığına demiştik. beş kalan cevap olur. on bir Edirne. on iki yine aynı mantıkta bir soruyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Mesela bu tersi içeri dağıtırken ne yapıyorduk? Sağdan başlıyorduk. F'in tersinin tersi kendisidir. Bileşke G'nin tersi dördü şimdi yazabiliriz. Bunu şöyle diyoruz. F'in içinde G'nin tersinde dört yazıyoruz. E, G'nin tersinde dördü ilk bulmam lazım ki içten dışa doğru işlemler yapılır. Her yere dört yazayım. üç kere dört on iki, bir daha on üç. Bu on üçmüş. Yani benim aradığım neye dönüştü? F on üç. F on üç. X gördüğüm yere on üç yazarım. iki kere on üç yirmi altı. üç daha yirmi dokuz aradığım cevap olur. on iki Edirne. Hemen geliyoruz baba. Şöyle biraz yaklaşacağız tabii ki. Hangisi ters, e, fonksiyonlardan hangilerinin tersi kendisine eşittir? İyi, o zaman hemen ters yapalım. Şu sağ x'ler alt alta olacak. Bazen yanıltır. Sabiti burada x'i yanında verir. X'ler alt alttan bakıyorsun. Alt alta ise sağlara dokunmuyorsun. Alt alta ise sağa dokunma. Sağ yatağa dokunma. Şimdi e, bu eksi iki x'in katsayısı olarak yukarı geliyor. Hem işaret hem yer değiştiriyor. Eksi iki iki olarak oraya gitti. iki x buna dokunmuyorum. Buna dokunmuyorum. iki buraya eksi iki olarak geldi. Bak aynısı. Tersi kendisine eşit. bir olacak. birin olmadı. Şıkları attım. Şıkları tek ikiye düşürdüm. Aynı mantık. Eksi iki iki olarak x'in önüne geldi. iki x artı ikiye dokunma. X'e dokunma. X'in katsayısı olan bir aşağı işaret değiştirerek geldi. Bu bununla eşit mi? Hayır. iki olmayacak. Cevap çıktı ama devam ki. Aynı mantıkla eksi dört dört olarak x'in önüne geldi. Artı ikiye dokunma. iki x'e dokunma. X'in katsayısı olan artı bir aşağı eksi bir olarak geldi. Eşit olmadığını görüyorsun zaten. Eşit olanları soruyordu. Yalnız bir. on üç Adana. Evet. Tablo okuma. Şimdi geliyoruz. Tabloyu nasıl saniyeler içinde okuyacağız? Normal fonksiyonda yani ters mers demediği zaman ne yapıyoruz biliyor musun? X değeri eksi dört. X ekseni burada. Eksi dört yazdım ne çıkıyor? Grafiğe bakıyorum. Üstüne geliyorum. Eksi iki. Şurayı kapatacağım. Heh. Onun değeri eksi iki. E terste bir değer yazarsan ne yapacağım biliyor musun? Y ekseninde arayacaksın. Tamam mı? Y ekseninde. Tamam mı? Şu mantıkla da bulabilirsin. Onu da hatırlatayım sana. Mesela bunun değeri K. Ben A K'yı arıyorum.
F'in tersinde sıfır. K. Bununla bunu yer değiştirdiğimde terslik kalkıyor demiştik. F K eşittir sıfır. K'yı arıyordum. F fonksiyonunda x yerine ne yazarsam normal hale döndü çünkü terslik kalmadı. Ne yazarsam sıfır yapıyor? Eksi üç. Bunun sonucu eksi üçmüş. Buradan da bil. Bölü f'in tersinde altı. Yani y ekseninde altıyı arıyorum. Y ekseninde altıyı buldum. Sonucu neymiş? beş. Terste y ekseninde değer veriyorum. Normalde x ekseninde beş. Yukarısı eksi beş. Aşağısı beş. Böldüm mü? Eksi bir sonucunu veriyor. on dört Bursa. on beş. Uzaklaşalım. Tamam, aşağıda neyi? Yani burada belirtelim yan tarafta. Y eşittir bir bölü x küp eğrisinin koordinat düzleminde grafiği verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları toplamı. Şimdi buraya eksi sekiz noktası ise şu uzunluk sekizdir. Mavinin alanı bulmak için dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani bu kısa kenar lazım. Şimdi burada bir dikkat et, şu nokta A noktası olsun. Fx fonksiyonu x yerine A yazınca bir bölü A küp olur. Sonucu neymiş? Bak grafiğe bakıyorum. Eksi sekizmiş. Bak uyanık ol. Ne, ne zaman olur bu senin dediğin sonuç? A yerine eksi bir bölü iki verince olur. Neden? Eksi bir bölü ikinin kübü eksi bir bölü sekizdir. Üstünde de bir var. bir bölü eksi bir bölü sekizden eksi sekiz olur. Tamam mı? A nedir? Eksi bir bölü iki. Burası eksi bir bölü iki noktası. Yani şu uzunluk nedir? bir bölü iki. Şimdi mavinin alanı bulabiliriz. Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Kısa kenarı bir bölü iki, uzun kenarı sekiz. O zaman mavinin alanı dört. E üstüne bir alan daha eklenecek. dörtten büyük bir alan olacak. dört olamaz. sıfır diye bir alan olmayacağına göre. dörtten küçük hiç olamaz. İki alanı böyle eledim. Şimdi geliyorum salının alanına. Şimdi dikkat et. X yerine iki veriyorum, bir sonuç çıkıyor. X yerine iki verirsen ikinin kübü sekiz, bir bölü sekiz. Yani şu yükseklik bir bölü sekiz çıkıyor. Sarının alanına sayı dersek alanı bulabiliriz. Ee, kısa kenarı bir bölü sekiz, uzun kenarı iki. Bu da bir bölü dört demektir. Tamam mı? Ee, şöyle de yapabilir. bir bölü dört. yirmi beş ne genişletirsen yirmi beş bölü yüz. Yani sıfır virgül yirmi beştir sarının alanı. E, mavinin alanı dörttü. Sarının alanı sıfır virgül yirmi beş yani çeyrekse dört virgül yirmi beş toplam alan olur arkadaşlar. Ceyhan. on beş Ceyhan. Bu testin de canını okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.